Nazil olmaya başlamıştır o gece Kur'an. Ebedi saadete ulaşır ona uyan. Şüphesiz ki her şeyi bilen, gören ve duyan, Yaratanın bir ikramıdır Kadir Gecesi. Öyle bir gece ki bin aydan daha hayırlı, diğer gün ve gecelerden çok ama çok farklı. Kendisi Ramazan'ın son on gününde saklı, seksen üç yıl ömrün dengidir Kadir Gecesi. Semadan iner her türlü iş için melekler, arz edilir Rabbimize en içten dilekler. Tan yeri ağarana dek sürer esenlikler, sanki müminin bayramıdır Kadir Gecesi. Affedilmek için fırsat bugünler geceler. Nasıl dua edilir öğretiyor peygamber. Dökülüyor dilinden af dileyen cümleler, bağışlanmanın zamanıdır Kadir Gecesi. Haydi dillerimiz hep birlikte söylesin. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de bizi de affet. Amin.